Namusuna şerefine kimse kimsenin göz dikemez. Dağlarda 12-13 yaşında Kürt genç kızlarına musallat olan şerefsizlerle ilgili olarak bir kelime edemezsiniz burada. Çiz sesiniz çıkmaz. Yiğitseniz, yiğitseniz, yiğitseniz bununla alakalı olarak bir kelime sarf edersiniz. Bırakın demolun. Kürt kentlerinde özel savaş çeteleri var. Ne yapıyor bu özel savaş çeteleri? tıpkı ülkenin diğer taraflarında gerçekleştiği gibi 8 yaşına düşen uyuşturucu kullanımının ana sebepleri müsebbibiler. Yine bugün Ankara'nın göbeğinde bir emniyetin müdürünün oteli aracılığıyla çocuklara yapılan fuhuşun bir benzerini Kürt kentlerinde yine emniyet güçleri eliyle, yine korucular eliyle, yine uzman çavuşlar ve oradaki kendilerine yakın sivil halk eliyle gerçekleştiriyor. Buna ilişkin birçok örnek verdik. Bizim var dediğimize siz yok, sizin var dediğinize biz yok diyoruz. Uluslararası raporlara, uluslararası sıralamalara güvenmiyorsunuz. Gelin bu meclisin çatısı altında hepimizin olacağı bir komisyon kuralım. Uyuşturucu var mı? Fuhuş var mı? İstismar var mı? Kim yapıyor bunu? Devlet görevlileri mi? Sivil insanlar mı? hangisine yargı gerçek anlamda adil bir yargılama yapıyor? Hangisinde cezasızlık uyguluyor? Hep beraber görelim. Güvenmiyorsunuz ya uluslararası raporlara. Burada güvendiğiniz bu çatı altında komisyon kuralım diyoruz. Önerge veriyoruz. Siz reddediyorsunuz. Siz reddettiğiniz bir önergede bugün bu şekilde saldıramazsınız. Birkaç örnek vereceğim anlamanız için. Bu oluşturulan özel savaş istismar ve fuhuş çeteleriyle ilgili. Oludere'de Şırnağ'ın Uludere Kılaban ilçesinde 16 yaşındaki SG korucu olan Ramazan Babat tarafından uğramış olduğu cinsel istismar davasında bizzat Ramazan Babat'ın aynı şey aynı bölgede çalışan bir uzman çavuşa atmış olduğu kızı zorla kaçırdığım içinle başlayan ve devamında gelen mesajlarını inkar etse de hala tutuklu hala içeride ve yarın 23 Ekim'de duruşması görülecek. Ama Ramazan Babat'ın kardeşi yine aynı bölgede Uludere ilçesinde 16 yaşındaki Firdevs Babat'a hem cinsel istismar hem de katliamla vahşice ölümüne sebep oldu. Ahmet Babat ağırlaşmış müebbet aldı. Evet. Peki Ramazan Babat bir diğer olayın faili aynı bu olayda da kendi silahı kullanılmasına rağmen dosyada sadece tanık olarak dinlendi ve şu an bu dosyadan beraat ettirilmek isteniyor. Yine aynı çetenin yoğun faaliyette bulunduğu Şırnan Uludere ilçesinde daha dün, daha bugün basına içlendi ve şu an yoğun bir şekilde tartışılıyor. Bu sefer Uludere'nin derahini Uzun Geçit beldesinde 15 yaşındaki SA 7 yaşından beridir içerisinde AKP'li belediye başkanının yakın koruması mevcut korucu ve emekli korucuların da olduğu bir grup tarafından sistematik bir biçimde istismara ve fauşa zorlanmış. Haklarında verilen bizlerin hapis cezası olarak bile az bulduğumuz dava isnaf mahkemesinde bozuldu. Dosya şimdi geri geldi, yeniden görülecek ve ailenin tek bir kaygısı var. Bu fuhuşla suçlanan, istismarda bulunan, korucu ve korucu başı olan bu kişiler tahliye edilecek mi kaçacaklar mı bu yeniden yargılamada bunun akıbeti ne olacak? Bir keşke alsalar, keşke ağırlaşmış müebbet alsalar bile. Bizler bunu peşindeyiz. Tam da bu yüzden çet ediyorum. Bir ilçede bir kaç yıl içerisinde benzer görevlerde bulunan korucu ve uzman çavuşları arasında Aynı sistematik yöntemle aynı yaş gruplarına, aynı ekonomik gruplara sahip çocuklara benzer bir biçimde istismar ediliyorsa orada tek başına tekil bir olaydan bahsedilemez. Orada bir organize var, orada bir çete var ve buna aşağı çıkarması gereken başta biz her kadına yapılan istismarı kendimize yapılmış, her kadına yapılan katliamı kendimize yapılmış olan bizler ve bugün bunun siyasi, politik ve hukuki sorumluluğu olan iktidar Yine aynı şırnakta benzer bir çetenin üyesi olan Sakine Kültürü 13 Mayıs 2022'de vahşice katledilen İbrahim Barkın. Aynı bu dosyaların hepsinde benzer savunma görüyoruz. Ne dedi bu İbrahim Barkın? 4 yıl boyunca sistematik bir biçimde cinsel tacize maruz bıraktığı sakine kültler için ben devletime, milletime bağlı bir insanım. Beni silop ve emniyetine, beni istihbarata sorun. Onlar beni iyi bilir diyerek kendini aklamaya çalıştı. Aynı zamanda bu kişi özel hareket ocakları Şırnak İl Başkanı bu kişinin telefonundan AK Parti'nin tüm belediye başkanları, bölge belediye başkanlarından Aynı şekilde hepsinin tek tek fotoğrafları ve mesajları çıktı. Biz çıkıp dedik ki bu çetelerin bu partilerle bu görevlerle ilişkisini açığa çıkartın dedik. Mahkeme dokunmadı. Hakim, savcı dokunmadı. Buraya araştırma önergesi verdik. Yargı dokunmadı biz dokunalım dedik. Siz reddettiniz. Konuşmacının kürsüden ifade ettiği hususlar aslında son derece vahim. Şu yönüyle e, cinsel saldırılar cinsel mahiyette işlenmiş olan suçlar Türk Ceza Kanunu'nda son derece yüksek cezalara tabi olup herhangi bir infaz hükmünden de infazın infaz kanununun hafifletici hükümlerinden de faydalanılamayan suç tiplerinden sayılmıştır. Ve bu konuda dosyada suçu sabit olan herkes bu hükümler çerçevesinde cezalandırılır. Ama her dosyada da bu manada bir ceza çıkacak diye bir şey yok. Dosyadaki deliller çerçevesinde bunlar değerlendirildi. Fakat burada vahim olan husus bu konuda devletimizin sanki bölgede özellikle bir cinsel saldırı, bir tecavüz eylemini sistemli bir şekilde gerçekleştirdiği yönündeki iddia ve hatta bunlara iftira diyebiliriz. Çünkü seçmece bir takım beyanlarla devletimizi bu manada tövmet altında bırakmak son derece tehlikelidir. Bizim namusumuz, şerefimiz, her şeyimiz devletimize emanettir. Orada korucu kardeşlerimizin, uzman çavuşlarımızın sistemli bir şekilde yaptıkları bir şey vardır. O da teröre kan kusturmaktır. Başka bir şey yoktur. Bu cinsel cinsel saldırılar, çocuk istismarı kadına bu manadaki saldırılarla alakalı ahkam kesenlerin bu manada iftiraları konuşmak yerine dünyadaki bütün insan hakları örgütlerinin raporlarına yansımış olan PKK'nın, PYD'nin dağlara Kürt kızlarını, kızcağızlarını kaçırıp onları 12 yaşında, 13 yaşında onlarla ilgili olarak kınama mesajlarını burada duymak gerekir. Samimiyet bunu gerektirir. Eğer Kürt Kürt kızlarını genç kızlarımızı eğer düşünüyorsanız dağlara çıkartıp o vahşi e, ellere onları teslim edip ırzına geçen alçaklardan burada konuşmak gerekir. Başka bir şey yok. <laughs> Sayın Oluş buyurun. <laughs> Grup başkanı teşekkür ederim. <laughs> Şimdi şimdi burada tartıştığımız şey söylüyor, şey söylüyor. Grup Başkan Vekil buyurun. Levent Bey izin verirse. Buyurun, buyurun buyurun. Teşekkür ederim. Şimdi ispatı biz etmeyeceğiz. İspatı mahkemeler edecek. Tamam mı? Ve o mahkemelerin üzerindeki siyasi baskıyı kaldıracak bu iktidar. Çünkü o mahkemeler Bakın bir sürü örnek burada yıllardır konuşuyoruz. Üniformalı olanlar açısından hani kimse bana üniformalı olan herkes sütten çıkmış ak kaşıktır hikayesi anlatmasın. Öyle değil. Bizler de biliyoruz, sizler de biliyorsunuz. Üniformalı açı verin şey. Üniformalı olanların ister asker, ister sivil, ister asker, ister polis, isterse özel harekat. Fark etmez. Uyuşturucu ticareti yapar, yaparken yakalanmış olanları var. Yargıya intikal ediyor olay ama baskılar yüzünden cezasızlık uygulanıyor. Tecavüz ve taciz yapanlar var. Yargıya intikal ediyor olay ama baskılar yüzünden cezasızlık işliyor. Burada konuşuyoruz. Yıllardan beri konuşuluyor. İsim isim. Bu bizim söylediğimiz değil. Yargıya intikal etmiş olan konuları biz burada gündeme getiriyoruz. Siz bunların hepsini bunların hepsini bir teröre terörü lafı altında teröre karşı mücadele sürdürüyoruz diye her türlü insan hakkı ihlalini her türlü kürde karşı düşmanlık yapılacak. Bunun da kisvesi teröre karşı mücadele olacak. Buna kimse bizi inandıramaz. İnanmıyoruz ve aksini kanıtlayacak. Çok fazla, çok buyurun buyurun. Aksini kanıtlayacak çok fazla örnek var. Biz bunları konuşuyoruz ve uydurmuyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. İsterseniz araştırma komisyonu kuralım birlikte orada yapılan ve yargıya intikal etmiş olan o olayları teker teker araştıralım. Arkasında kimler vardı ortaya çıksın. Sütten çıkmış ak kaşık muamelesine asla evet demeyiz. Sayın Bülbül buyurun. Efendim kimse cinsel manada bir masum genç kıza, bir kadına el uzatıyorsa kıtır kıtır canlı canlı keselim. Hiçbir ötesi verisi bravo, yok. Bravo. Burada kalkıp da Kürt, Kürt kökenli kardeşlerimizi de töhmet altında bırakmasınlar. Hepsi geleneklerine, göreneklerine bağlıdır. Devletin orada var olması ancak şefkatle, himaye ile mümkün olabilir. Devletin himayesiyle mümkün olur. Siz Kürt kökenli kardeşlerimizi böyle bir saldırı var, böyle sistematik bir şey var. Bunlara suspus mu olduğunu zannediyorsunuz? Böyle bir şeyin olduğu yerde hiçbir devlet ayakta duramaz. Eğer orada o devlet duruyorsa bu sizin söylediklerinizin iftira olması sebebiyledir. Sizin yaptıklarınız yüzündedir. Sizin, sizin PKK'ya, PKK'nın yaptığı cinsel istismarlara çıt ses çıkaramayışınız yüzünden devlet o... Buyur, buyur, buyur. Efendim ne münasebet? Ne, ne Ne münasebet? Orada devlet bunu sistematik hale getirecek. Orada Kürt kökenli kardeşlerimiz buna sessiz kalacak. Burada bunların konuştuğu kadar cılız seslerle itiraz edilecek. Dünya yerinden oynar. Namusuna şerefine kimse kimsenin göz dikemez. Burada Türk devleti vardır. Ama ama hala hala dediğim konuyla ilgili çıt sesleri çıkamaz konuşamazlar dilleri sus pus olur lal olur bunlar yaşıyorsunuz. dağlarda 12-13 yaşında Kürt genç kızlarına musallat olan şerefsizlerle ilgili olarak bir kelime edemezsiniz burada çiz sesiniz çıkmaz yiğitseniz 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 bununla alakalı olarak bir kelime sarf edersiniz bırakın demokrasi Bırakın demokacıyı. Özlem yere, Hanım söyledi. Sayın zengin. Ne diyorsunuz onun Ne diyorsunuz onun konusu? Bırakın demokacıyı. Sayın zengin. Ya, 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 ya. Bir dakika. Özlem Hanım söz istemiyor mu? Yok. Söz talebiniz var mı? Bir dakika. İyileşime 5 dakika ara veriyorum arkadaşlar. Bir şeyi hatırlatmak istiyorum önce. Ee, geçmişte de böyle oluyordu. Hangi konuyu tartışırsak tartışalım. Konu dönüyor dolaşıyor bir terör mevzusuna geliyordu. Ee, biz buna her zaman cevap verdik. Şunu net olarak ben bir kez daha ifade edeyim. Vekillerin birçoğu buradayken. Ee, biz hedef olarak demokratik siyasette kararlı duruşumuzdan asla taviz vermedik bugüne kadar çeşitli siyasi ve hukuki ve yargı alanındaki her türlü saldırıya rağmen asla taviz vermedik. Bundan sonra da vermeyeceğiz. Dolayısıyla demokratik siyaset alanında mücadele ederken bir takım önemli değerler var bizim için. Bu değerlere konuşmalarımızda dikkat çekmek Buyurun. buyurun. Bu konularda mücadele Kararlılığımızı vurgulamak önemli. Bunlardan bir tanesi e, kadınların yaşadığı sorunlara ilişkindir. En genel anlamıyla söylüyorum. Yani e, taciz, tecavüz dahil olmak üzere, şiddet ve ölümler dahil olmak üzere en genel anlamıyla söylüyorum. Sızma mı var başkanım? Sayın milletvekilleri. Buyurun. Bir tanesi bu. İkincisi tabii ki çocuklar ve gençler konusundaki hassasiyetimiz, sık sık dile getirdiğimiz bir konu. Dolayısıyla bu konuları tartışırken elbette ki ülkenin her yeriyle ilgili bu konuda hassasız ve konuları dile getiriyoruz. Ama özellikle vekillerimizin ağırlıklı olarak geldiği Kürt coğrafyasından daha fazla örnek karşınıza getiriyoruz. Bu çok doğal. Orada yaşayan insanlar, orada e, bu sorunlarla Buyurun, buyurun toparlayın buyurun. Orada yaşayan insanlar bu sorunlarla her gün yüz yüze gelen insanlar, arkadaşlarımız elbette ki bu sorunları buraya zaman zaman kürsüde, komisyonlarda taşımak durumundalar. Başka türlü halkı nasıl temsil edecekler? Halkın yaşadığı sorunları nasıl dile getirecekler? Bundan daha doğal bir şey olmaz bu rahatsız edebilir bazen. Çünkü hakikaten oradaki yurttaşlarımızı Kürtleri çok rahatsız eden olaylar da yaşanıyor. Bunları biliyoruz. Bunların kimisi basına da yansıyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Kimisi yansımıyor. O yüzden bu konuları tartışırken hani suhuletle tartışmak, Konuyu anlamaya çalışmak, karşılıklı olarak çözüm nasıl üretebiliriz bunları düşünmek e, önem taşıyor. Karşılıklı suçlamalar işin üstesinden gelinemez diye düşünüyoruz. Ve son cümle şunu söyleyeyim, doğal olarak bizim eleştireceğimiz yer bunda da... Peki, teşekkür ederim. Buyurun. oluş bey bitirin buyurun. Doğal olarak bu konularda yapacağımız ve yaptığımız eleştirilerin de yürütmeye dair olmasından başka bir yol yok. Kime eleştireceğiz? Yani e, tabii ki siz de yürütmeyi savunduğunuz için e, yani tepki gösteriyorsunuz bunlar. Ama buradaki mesele bize tepki göstermeniz değil. Bu konuların doğruluğunun araştırılması, bunun üzerine konuşulmasıdır esas itibariyle. Onun için bize yönelik evet. suçlamaları elbette ki reddediyoruz. Asla kabul etmiyoruz bunu. Nerede olursa olsun, yani dünyanın neresinde olursa olsun, kadınların, çocukların, gençlerin yaşadıkları sorunlar bizim sorunumuzdur. Yanlış bir şey varsa mutlaka bunu eleştiririz, kınarız ve lanetleriz. Bunu da açık ve net Peki. bir şekilde söyleyeyim. Peki, teşekkür ederim. Sayın Zengin buyurun. Sayın Başkanım ben de tabii biraz evvelki gerginliğin arkasından daha sakince bir konuşmayla tamamlamak istiyorum günümüzü. Zaten son bir maddemiz kaldı. Şimdi buradaki itirazımızın yani bütün bu konuşmaları anlaşılmak için yapıyoruz ve anlamak için yapıyoruz. Bizim itirazımız neyedir? Şimdi özellikle biz Levent Bey ben bizler avukat olarak bu bahsettiğiniz suçlar Türk ceza kanununda en ağır yaptırım olan suçlarla ilgili olarak en ağır cezalar alınmalı zaten. Hatta biraz evvel hatiplerden bir tanesi bunlara da ifade etti. Müebbet aldığını, ceza aldığını almalı, en ağır şekilde cezalandırılmalı. Burada bir konunun değerlendirilmesi, buna kamuoyunun dikkatinin çekilmesi ve bu konuyla alakalı takipçi olunmasından daha tabii hiçbir şey olamaz zaten. Biz de bunun takipçisiyiz. Benim benim de arkadaşlarımın da hayatı bunlarla geçiyor zaten. Fakat buradaki problem iki temel Buyurun Sayın Üstad. Birincisi bunun sistematik olarak yapıldığını söylüyorsunuz. Bakın bu çok önemli bir iddiadır. Bu iddia mümkün değil, olamaz. Bir defa böyle bir şey söylüyorsanız bunu arka arka olayları söyleyerek ifade edemezsiniz. Yani bu kadar önemli bir iddia hakikaten insanı çileden çıkartır. Bu ülkede yaşayan bizler ve bölgede yaşayan insanlar bunu asla ve asla kabul edemezler. Böyle bir şey olamaz ve yürütmeye daha iyi yürütün demiyorsunuz. Siz yürütmeyi de bizleri de bunun faili parçası haline getiriyorsunuz. Yani rica ediyorum bu konuşmaları yaparken insanın alnının ortasından vurmayınız. Yani her şeyi söylemenin bir adabı, bir üslubu var. Sonuç olarak kadınlara, onların cinsel bütünlüğüne yönelik olarak bedenine dair bütün suçlar bizim için çok önemlidir. Bunların cezalandırılması, ceza yaptırımının en ağır şekilde alması son derece önemlidir. Hatta biz en, en son yaptığımız infaz düzenlemesinde bunları zaten dışında bıraktık. Hiçbir şekilde bunlar infaz indiriminden faydalanmadılar. Ve şu anda da bakın teker... Buyurun, buyurun, buyurun bakın maalesef tekerrür eden suçlarda bu suçlar hala en fazladır. Dünyanın her yerinde sadece ceza yaptırmayı da çözemediğimiz meselelerdir. Bu konularda yapacağımız şey el birliği içerisinde bunu yapmamız lazım. Ama böyle yaptığınızda sistematik olarak konuyu başka bir yere siz taşıdığınızda o zaman aslında meselenin özünü konuşmaktan e, uzaklaşmış oluyoruz. Yani benim burada bağlayacağım şey bu konuya dair asla ve kadara sistematik bir şey yapıldığının burada telaffuzu dahi tahammül edilen Bireysel olarak yapılan bu işlerin takibi konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi hep beraber bunun takibinde burada vardır. Evet. Biz de grup olarak varız. Teşekkür Peki. ederim.